Bugün Asus laptopumuzun M iki S S D diskini ve bataryasını değiştireceğiz. Bunun için öncelikle arka kapağı açarak işlemimize başlıyoruz. Öncelikle C D ROM sürücüyü şu anki durumda bizdeki H D D kediyi tutan vidayı sökerek işleme başlıyoruz. Laptopumuzdaki üç depolama biriminden biri olan mekanik hard diskimizin bulunduğu C D D kediyi söktük. Arka kapak vidalarını sökmeye devam ediyoruz. iki buçuk inçlik S S D diskimizi söktük. İkinci depolama birimimizdi bilgisayarımız üzerindeki. M iki, M iki S S D'mizi bilgisayarımızdan söktük. Bilgisayarımızdaki üçüncü depolama birimiydi. Yerine N V M E özellikli M iki S S D diskimizi monte edeceğiz. S S D diskimizin chipsetinin üzerine termal pad montajı yaparak montaj yapacağız. Bununla ilgili küçük bir resmi videonun sağ alt köşesinde görebilirsiniz. M K'lerin ne tarafta olduğuna dikkat ediyoruz. Slotumuz da ona uygun şekilde ekranda gördüğünüz gibi soğutma borusunun altında, soğutma borusunun altında termal pad var. M iki S S D'mizi tutan vidayı monte ederek M iki S S D montajımızı tamamlamış bulunuyoruz.
Bilgisayarımızdan çıkarmış olduğumuz diğer M iki S S D diskimizi yeni aldığımız diskin kutusuna koyarak dış etkenlere karşı korumuş oluyoruz. Bataryamızı tutan pinleri dikkatlice çekerek çıkartıyoruz. Bataryamız yerinden kolayca çıkacaktır. Güç bağlantı pinlerini sökmeye, sökerken nazik olmaya özen göstermemiz gerekiyor. Yeni aldığımız batarya kutusundan çıkartıyoruz. Batarya yerine dikkatlice oturttuktan sonra enerji pinlerini çıkarttığımız bataryanın enerji pinlerine uygun olacak şekilde yerine montajını yapıyoruz. Bu montajlarda acele etmemeye özen göstermemiz gerekir. Pinlerin zarar görmemesi adına ve arka kapağımızı ve vidalarımızı kapatarak ve tabii ki sökmüş olduğumuz iki buçuk inç diskimizi ve H D D kedimizi montajlarını yaparak montaj işlemini tamamlıyoruz. Daha sonrasında bilgisayarımızı açarak yeni S S D diskimize Windows kurulumu yapacağız. Ve sürpriz, yeni S S D'imizde Atlas isimli bir Linux dağıtımı olduğunu görüyoruz. Elbette ki bunu kullanmayacağız. Biz daha önceden hazırlamış olduğumuz U S B stick yardımıyla bilgisayarımıza yeni Windows kurulumu gerçekleştireceğiz. Rufus ile M B R özellikli olarak hazırlamış olduğumuz flash diskimizi bilgisayarımıza yerleştiriyoruz. Açma tuşuna bastıktan sonra laptoplarda boot menüyü açmak için E S C tuşuna basıyoruz. Gelen boot menüden hard diskimizi seçiyoruz. Bu kısmı hızlandırmış olarak geçiyoruz. Bunlar standart Windows kurulum ekranları.
Bölgesel ayarlarımızı yapıyoruz. Bölgemiz Türkiye. Ben F klavye kullandığım için F klavye olarak ayarlıyorum. İlk klavyemi tamam diyorum. Yeni klavye ekle diyerekten yine Türkçe. Önce Türkiye buluyoruz listede. Daha sonrasında ileri deyip Türkçe Q, Q klavyeyi seçerek ikinci klavyemize eklemiş oluyoruz. İnternet bağlantımız olmadığı için internetim olmadan devam et, çevrim dışı olarak devam et diyoruz. Sınırlı kuruma devam et diyoruz. Kullanıcı adımızı ve şifremizi seçerek ileri diyoruz. Bir süre bekledikten sonra Windows masaüstümüz karşımıza çıkıyor. Böylelikle Windows kurulumumuz da tamamlanmış bulunmaktayız. Artık ihtiyacımız olan diğer programların kurulumuna başlayabiliriz.